Şimdi size Vedik astrolojide çok pratik bir bilgi vereceğim. Mesela bazı günler çok enerjik oluruz. Bazı günlerde çok bitkin oluruz, enerjimiz düşük olur. Bu herkese göre farklılık gösterir. Ee, bunun için ay burcumuzu bilmemiz gerekiyor. Vedik astrolojiye göre ayınız nerede? Bunu bilmeniz yeterli. Bir de transitleri takip edeceksiniz. O gün ay hangi burçta onu takip edeceksiniz. E, bu şekilde basit bir şekilde e, takip yapabilirsiniz. Yani e, sürekli her gün bakmaya gerek yok tabii ki. Ama bazı günler enerjik olmanızı gerektirecek ya da böyle daha işlerimi hemen hızlı bir şekilde halledeyim o gün diye e, gün seçecekseniz eğer, e, orada e, size bir e, bilgi verebilir Vedik astroloji pratik bir şekilde. Şimdi nasıl olacak bu? Ay burcunuz diyelim. Oğlak olsun. Bunlar burç. İşte Koç, Boğa, İkizler, Yengeç diye gidiyor. Bu da Vedik astroloji haritası. Şimdi eğer ayınız normalde buradaysa, on numaradaysa ay burcunuz Oğlak'tır. Ee, ay burcunuzdan itibaren sayıyorsunuz. Bunlar ev oluyor. Ev ev saydığınız zaman altı, sekiz ve on ikinci evleri e, denk gelen burçlar e, sizi e, biraz e, düşük enerjide yapar. Hemen burada Oğlak burcunu verdik e, örnek olarak. Burada birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev, dördüncü, beşinci ve altı. altıya bakıyoruz. üç İkizler burcu oluyor. Demek ki Oğlak burcu için ayın ikizlerde konakladığı o iki buçuk e, günlük e, transit kişiye biraz böyle e, dalgalı e, ve düşük enerjiler verebilir. Kişi daha halsiz, işte daha biraz daha böyle hasta olmaya meyilli olabilir. Diğerini sekizinci burç. sekizde yine yedi, sekiz burada ne var? Aslan var. Aslan burcu ikinci burç. Yine e, ayın aslanda olduğu günler kişi biraz daha böyle o, o günlere e, çok böyle enerji gerektiren şeylerini yapmayabilir. Şans gerektirecek bir işiniz varsa e, bunu e, başka bir güne alabilirsiniz. Ve on ikinci eve denk gelen dedik. on ikinci eve de hangisi denk geliyor? Yay burcu, yani hemen bir önceki burç. Demek ki Oğlak burcu için iki, ayın ikizlerde olduğu iki buçuk gün, Aslanın Aslan'da olduğu iki buçuk gün ve yayda olduğu iki buçuk gün, bu günler biraz böyle düşük enerjide olacaktır. Diğer taraftan pozitif günler hangileri? Bunun için iki burç söyleyebiliyoruz. Bir kendi burcu, mesela Ay Oğlak burcuna geldiği zaman, direkt kendi burcunun üzerinde olduğu zaman o iki buçuk gün e, güzel geçecektir. Daha aktif, daha e, pozitif geçecektir, daha enerjik geçecektir. Ve kendinden on bir burç sonrası, o da hangisi oluyor? Saydığımız zaman Akrep burcuna denk geliyor. Ay Akrep'te olduğu iki buçuk günde yine kişi için pozitif olacaktır. Şimdi bütün e, ay burçları için bilgileri ben buraya yazdım. Size de söyleyeyim. Ay burcunuz Koçsa eğer, Başak, Akrep ve Balık burcunda, bu burçlarda ayın konakladığı günlere dikkat etmeniz gerekiyor. Ve şanslı günleriniz de sizin Koç ve Kova'da olduğu günler. Yani kendi burcunuz ve on birinci burcunuzda olduğu günler oluyor. Ay burcu Boğa olanlarda negatif günleri Terazi, Yay ve Koç'ta olduğu zaman, pozitif günleri Boğa ve Balık'ta olduğu zaman, İkizler, Ay burcu ikizler olanlar Akrep, Oğlak ve Boğa'dayken negatif, İkizler ve Koç'tayken pozitif, Yengeç burcu için Yay, Kova ve İkizler negatif, Yengeç ve Boğa pozitif, Aslan burcu için Oğlak, Balık, Yengeç negatif, Aslan ve İkizler pozitif, Başak burcu için Kova, Koç ve Aslan negatif, Başak ve Yengeç pozitif. Yine Terazi burcu için Balık, Boğa ve Başak ay transitlerinde negatif, Terazi ve Aslan transitlerinde de negatif oluyor, pozitif oluyor. Akrep burçları için, ay burcu akrep olanlar için Koç, İkizler, Terazi negatif, Akrep ve Başak pozitif. Yay burçları için Boğa, Yengeç ve Akrep negatif, Yay ve Terazi pozitif. Oğlak burcunu söyledik, örnekte verdik. İkizler, Aslan ve Yay'da negatif, Oğlak ve Akrep'te pozitif. Kova burçları için de Yengeç, Başak ve Oğlak'ta negatif, Kova ve Yay'da pozitif. Balık burçları için de Ay Aslan'dayken, Terazi'deyken ve de Kova'dayken ne dedik? Negatif günler, enerjimizin düşük olduğu günler. Balık ve Oğlak'ta Ay transitteyken de gayet pozitif, enerjik olduğumuz günler diyebiliriz.